Evet kızlar, ben dün gece ütü yaptım. <laughs> Ütü yaptığım için ütü masam şu anda burada açık ütümle birlikte duruyor. Hemen yatak odamı toplamaya başlayacağım. Ama bunun için bir 5 dakika ayılma süresi veriyorum kendime. Bu süre zarfında da evin içinde böyle gezip gezip duruyorum. Hadi bakalım. Kızlar, nevresimleri makineye attım şimdi. Onları yıkayacağız. Yeni nevresimleri serdim. Bakalım, umarım iyidir. Onları daha önce hiç kullanmamıştım çünkü. Çeyizden çıktı bacım.
Hepinize selam. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi süpürmeye başlayacağım. Tabii siz birkaç bir şeyler izlediniz tabii, yatak değiştirmem gibi ama olsun. Kanalıma hoş geldiniz bacım. Şimdi evi süpüreceğim. Sonra bir sileceğim. Yani dip köşe girecek zaten bir durum yok şu anda. Tek başıma bunu yapamam, kocam neredesin? <laughs> Evi birazdan süpüreceğiz. Onu da size çekeyim. Böyle bir terapi olsun dedim. Bu arada evet, yeni uyandım. Belli oluyordur zaten. Burada birkaç bulaşığım kalmış kızlar. Dün gece toplamıştım ama hani sabaha kadar su içmeydi vesaireydi. O tarz bulaşıklar var yani. Onları bir dizelim. Sonra burayı da süpüreyim. Aa, makine doluymuş kız, boşaltmış, şey yapmışım, temizlemişim, bırakmışım ya. Ana temiz çamaşır şeyler, bulaşıklar. Hadi boşaltalım o zaman. Siz oradan inşallah iyi görüyorsunuzdur. O zaman ben de burada işimi yapayım o zaman. O zaman. Bacım. Oo. O zaman öyle yapacağız.
Temizlik işi bitince bu çektiğim videoyu bir montajlayayım, editleyeyim. Kahve içeyim. Siz de daha fazla nasıl bir içerik çekebilirim? Nasıl bir içerik istiyorsunuz? Ne tarzda istiyorsunuz? Söyleyin, ben de ona göre çekeyim. Hangi videoları izlemekten daha çok hoşnut oluyorsunuz efendim? <laughs> Size yardımcı olayım. Yani sürekli video atmaya çalışıyorum ama tabii bazen yetişemediğim durumlar da oluyor. Çünkü TikTok'a da video atıyorum sürekli. Aranızda takip edenler varsa biliyordur zaten. Yani sizce YouTube'a kaç günde bir video atmalıyım? İnadı bırak, ağlamana bak. Gerçekten bu ev işleri hiç bitmiyor. Eşim pasta getirmişti. Pasta tabağa yapışmış kız. Tamamdır. Şimdi şurayı şöyle bir süpüreyim. Çünkü iki gün sonra mı bir gün sonra mı ne misafirim gelecek. Bu arada aşağı doğru olduğu için kamera kafamı şöyle <laughs> eğiyorum. <laughs> Yamuk kalmasak bari.
Kızlar mutfağım bitti. Şimdi diğer odalara geçeceğim. Tabii kakılmış da yani Natasha'm da bana yardım ediyor. O yüzden bazılarını çekeceğim, bazılarını çekmeyeceğim. <laughs> Benim için bu kamerayı arkamda sürükleme serüveni süpürmekten daha zor. Kızlar burada çıkardığım nevresimleri yerine koyacağım. Dolapların kapağını açık bırakıp gitmişim. Onları bir kapatalım. Böyle açık kalmaz yani. Yani. Şuradan kirlilerimizi alalım. Atalım. Tamam. Şimdi şu odayı bir süpüreyim şöyle. Güzelce. Sizi de şu karşıya alayım. İzleyin beni.
Ay, kanter içinde kaldım gördüğünüz gibi. Bir tek toz almam kaldı. Büyük linç yiyeceğimi bildiğim halde söyleyeyim. Şu silmek için bezler var ya, yani kısaca marka vermek istemiyorum ama anladınız siz. Onu getirmesini bekliyorum eşimin. O yüzden toz alamayacağım. Çünkü bezle toz nasıl alınır bilmiyorum. <laughs> Şimdi var ya fena linç yerim ha. Şaka bir yana gerçekten evde o bezler çok kolaylık sağlıyor. O yüzden onu daha çok tercih ediyorum. Tabii ki de bezle toz alabilirim yani. Yapabilirim bunu. Depolamıştık ama evin kim bilir neresine koydu. Onu da bilmiyorum. Çünkü şu an işte sormam lazım. İzninizle de bir su içeyim. Kendi işim bitti. Dediğim gibi bir toz alma kaldı bir ama kahve yapacağım. Kahvemi bir içeyim. Bir dinleneyim. Sonra tozumu alırım. Tozu almayı size çeker miyim bilmiyorum. Çünkü montaja başlamam gerekiyor direkt. Montaja başlarım. Telefonumun hafızası yeterli değil. Hiçbir şekilde hafıza yetmiyor. Çekiyorum çekiyorum ama bilgisayara aktarmak zorunda kalıyorum. Yetmiyor hafıza. Ya tam çekim yaparken depolama alanı doldu diyor kız. Vallahi çok sinirim bozuluyor. Hani bütün video şevkini falan hepsini ya başlarım şimdi senin videona diyesim geliyor. Ama gene de izleyin diye sizin için çekiyorum. Umarım beğenerek izliyorsunuzdur. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sırası gelmişken söyleyeyim. Hani siz de şöyle izlemek istediğinizi bir gösterin. Bir yorumlar atın, bir belli edin ki ben de mutlu mutlu size videolar çekeyim. Çekmek için şevkim olsun. Bu arada kahveyi yapıyorum. Alayım sizi şöyle de. Görüyor musunuz? Ay ay. Çok yoruldum. TikTok'a bugün ne video atsam hiçbir fikrim yok. Sizce ne atayım? Bakalım. Ne tür videolar istiyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara atarsanız, yazarsanız memnun olurum. Ona göre ben de videolarımı ona göre yönlendiririm. Hani bu tarz temizlik mi hoşunuza gidiyor? Vlog tarzı gezmek falan mı hoşunuza gidiyor? Hangisi olursa. Ben daha çok temizlik sevdiğim için temizlik paylaşıyorum. Yoksa dün de dışarı çıktık, çekebilirdim. <laughs> Ama hangisini beğenirseniz artık yazarsınız. O yüzden ben şimdi kahvemi içeceğim. Sizlere hoşça kalın. Bugünlük benden bu kadar.